Bilmiyorum.
Var var. Ben bayağı havalara girdim. Şu şöhret oldum ya. <laughs> Yani eski sporculardan, soruya hemen direkt cevap vereyim. Eski sporculardan gerçekten çok popüler olan Yalova'da e, üstün yeteneklere sahip e, Çetin Şener vardı. Çetin abi vardı. E, Horoz Mehmet lakabıyla anılan e, Mehmet Şahinoğlu vardı. E, Modern Engin dedikleri Engin Engin Okvuran e, arkadaşım vardı. Şuayb e, isminde bir arkadaşım vardı. E, Mustafa Şener e, vardı. Tuğrul Şener daha sonra, yani kısa bir süre Tuğrul'la beraber e, Yalova Spor'da e, top oynadık. Ama e, belki şu anda e, isimlerini hatırlayamadım. Mesela bir Korsan Ziya kaleci abimiz vardı. Zabıtadan emekli. E, harika bir kaleciydi. E, bir adaşım daha vardı. Hidayet, onun da ismi. Şahmat Hidayet. O da Yalova'da. E, Allah ömür versin. Zaman zaman karşılaşıyoruz.
Hala yaşıyorlar mı ya?
E,
Hala
yani yarısı herhalde bizi bırakıp gitti öbür tarafa. Öbür yarısıyla zaman zaman buluşuyoruz, bir araya geliyoruz. Ama çok değerli dostlar, hepsi çok değerli dostlar, arkadaşlarımız yani. Şimdi tabii yani yaşım daha henüz genç, yetmiş beş oldum, yolun yarısı. E, halı saha maçlarımız devam ediyor. Bunun yanı sıra e, sağ olsun e, bana değer veren genç kardeşlerimiz e, ekip oluşturuyorlar. İşte veteranlar e, grubu adı altında e, bana hocalık teklif ediyorlar. Yani onlarla beraber olmam yeterli zaten. Hocalık bahane.
E, onlarla biz yola devam ediyoruz. E, pazar akşamları e, bu arada meraklılarını da davet ediyorum. E, Arena yetmiş yedi halı sahada veteranlar U yetmiş beş yani yetmiş beş altı e, dostlarımla beraber çok keyifli maçlar yapıyoruz. <laughs> Beklerim bütün Yalovalı kardeşlerimizi. Çok da mutlu olacaklarından eminim yani. Yani Yalova'da bir tane Yalova Spor, hala da bir tane Yalova Spor var bana göre. Ee, öncesinde işte e, Esnaf Spor, Acar Spor, Gazi Osman Paşa, e, Coşkun Spor gibi e, güzide kulüplerimiz vardı. Zaten Yalova Spor'a futbolcular oradan e, gelirlerdi, seçilirlerdi. Ben de onlardan biriyim. Ben de Esnaf Spor'da oynarken Yalova Spor'a seçildim. Ondan sonra Yalova Spor'da oynarken de daha önce anlatmıştım. Galatasaray takımının e, bir teklifi olduydu. Bana güzel imkanlar sundular. Şampiyon Galatasaray derler <laughs> örneğin. Avrupa şampiyonu derler örneğin. Evet. Benim e, arkadaşlarım, akranlarım, e, onlar çok iyi hatırlıyorlar. Bir Metin Oktay vardı. Gerçi Metin Oktay herhalde Türkiye'ye yok.
Beşiktaş'ta da oynamamış.
Metin Beşiktaş'ta <laughs> oynamadı. Beşiktaş'a karşı oynamıştı Metin abi rahmetli. Yani Türkiye'nin e, gelmiş geçmiş en büyük futbolcularından bir tanesi. İşte Kral Metin Oktay derler. Öyle haybeden kral da değil yani. Daha sonra gol kralı olup da hani işte ben kralım diyenler gibi değil. Bu Metin Oktay bambaşka bir kral.
Ama Tanju da vardı değil mi?
Yani o, <laughs> onlarla ilgili bir şey diyemeyeceğim. O çok gol atmıştı kerata ama şey e, Metin abi her bakımdan yani insanlık bakımından, işte e, futbolculuk bakımından, abilik bakımından biz yani Metin abi otuz otuz beş yaşındaydı. Ben on sekiz yaşındaydım. Şey gibi, dede torun gibi aynı takımda top oynuyorduk. Yani onu durdurmaya çalışıyordum çift kale maçlarda. Mümkün değil. Adam her yerden gol atıyor abi. Kalede de, benim kalemde de yani çift kale oynadığımızda kalede Yasin Özdenak, e, Gökmen'in kardeşi, e, milli takım kalecisi aynı zamanda. Yani e, o Metin abinin şutlarını, kafa şutlarını, e, voleyleri, uzaktan vurduğu şutları kurtarması mümkün değil. Yani bir de gençtim, on sekiz yaşındayım. Yani kendimi pire gibi zannediyorum. Onun yanında ben tahta kurusu gibi kaldım. Yani Metin abi hakikaten <laughs> durdurmak mümkün değil. Değildi. Ee, onun mutluluğunu hep yaşadım. Yani onun gururuyla yaşadım. Ee, herkese nasip olmamış tabii Metin Oktay'la top oynamak. E, Metin Oktay'la aynı takım arkadaşıyken bir de Türkiye'nin Fenerbahçe'sinde, Beşiktaş'ında ayrı futbol yıldızları vardı. Onlara karşı da oynadım. Onlarla çok güzel, çok başarılı mücadeleler ettim. Haftanın kare aslarına, kupa aslarına seçildim. Bizim gazetelerde böyle bir e, ayarlama yaparlardı. Haftanın en başarılı sporcuları. Çok kez o şeye girdim, haftanın kare asına girdim. Yalovalı, Güneyköylü bir Hidayet olarak. Allah herkese nasip etsin. Hiçbir şey. Küfür kafir yok.
Bu kadar güzel.
Bunları öğrenmek.
Yani benim anlatacağım bazı örneklerin şahidi, canlı şahidi Tuğrul Şener'dir hayatta arkadaşım. Galatasaray, Beşiktaş'la maç yapıyoruz. Maçın saha içinde şeyiz yani e, bütün gücümüzle oynuyoruz. Ufak tefek şeyler oluyor, sertlikler oluyor Tuğrul kardeşimle aramızda. Ama maç bittiğinde o Dolmabahçe Stadı'nın kapısında kimin önce işi bittiyse, yani duşunu alıp hazır vaziyete geldiyse bir araya geliyoruz Tuğrul'la. Kabataş'tan Yalova gemimiz kalkıyor. Oradan tin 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 sade vatandaşlar gibi <laughs> gidiyoruz yürüyerek. Kabataş vapurundan biniyoruz. Yalova'ya geliyoruz. Yalova'da Tuğrul'un hayranları çoktu e, o zaman. Fanatik Beşiktaşlı e, arkadaşlar, dostlar. Benim de arkadaşlarım tabii. Tuğrul'u kapıda karşılıyorlardı. İskele kapısında karşılıyorlardı. Böyle güzel anılarımız oldu. İşte dediğim gibi hiç asla kavga gürültü olmazdı. E, sahada olan sahada kalırdı. Yani öyle bir terbiyeye de yetiştik biz. Sahada tartışmalar olabiliyor, sertlikler olabiliyor. Ama maç bittiğinde bütün sporcular birbirine teşekkür ediyor, tebrik ediyor ve o dostane bir şekilde sahayı terk ediyorduk. Yani. Yalova Spor'u da dört, benim için dördüncü büyük yani.
Biraz görmek.
Hiç kimse kusura bakmasın. Şimdi şöyle e, ilginç şeyler var tabii. Mesela Yalova Spor bir, bir amatör küme takımıydı o zaman. İkinci amatörden birinci amatör kümeye çıkmıştı benim zamanımda. Bir sene oynadım Yalova Spor'da. Sonra işte Galatasaray'a gittik. Ondan sonra profesyonel futbol hayatımız başladı. on bir sene. Ee, Yalova Spor'da beraber oynadım. Demin isimlerini saydım. Arkadaşlarım o kadar yetenekli futbolculardı ki e, çok samimi söylüyorum. Üç büyüklerde oynayabilecek kapasiteye, yeteneğe sahiptiler. İşte bir modern Engin dediğim Engin Okvuran. Bu e, Levent Acar'ın halasının oğlu yanlış hatırlamıyorsam gibi. E, Mustafa Şener e, kardeşimiz. Ondan sonra işte Engin Okvuran, Mehmet Şahinoğlu, Horoz Mehmet dediğimiz e, arkadaşlarımız e, çok üstün yetenekli e, sporcu, futbolculardı. E, bu Engin'le, Engin arkadaşımla Mehmet e, Şahinoğlu'nu Vefa takımı Süper Lig'de oynadığında, oynadığı dönemlerde ben bunları bunları teklif ettim. Dedim ya gelin şeyde siz Vefa'da oynayabilirsiniz. Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Galatasaray'a karşı oynayabilirsiniz. Şimdi e, Horoz Mehmet'ten bahsedeyim. O çok ilginç tabii. Burada işi gücü de çok düzgün. Dedim e, Mehmetciğim dedim böyle bir şey var dedim. Yani gelirsen dedim senin dedim Vefa'yla anlaşmanı sağlarım dedim. Orada oynarsın dedim. Yok be Hido'cum benim tuzum kuru dedi. Ben gelmeyeyim dedi. Bak. Yani bir de ekonomi o kadar güzel ki insanlarda ekonomik yönden sıkıntı da yok. Burada bir antikacı dükkanı vardı bildiğim kadarıyla e, Mehmet Şahinoğlu'nun.
Ondan sonra ya buradaki o şeyleri bırakıp da ben gelmeyeyim, yani hiç oralarda zaman harcamayayım falan dedi. Hadi onu şey yaptık. Mehmet e, Engin Okvuran'ı antrenmana çıkardım Vefa'da, e, çift kalede. Hoca bayıldı. Hatta geldi yanıma dedi, Hidayet dedi, bunu kaçırmayalım dedi. Sen bunu kafaya al, ikna et. E, biz de başlasın dedi antrenmanlara. Hemen lisans çıkaralım. Ama çok ilginçti bu arkadaşımız. Çok zeki, böyle e, başarılı bir öğrenci. İki üniversite mezunu benim bildiğim kadarıyla. E, dedim ki böyle böyle Engin dedim, hoca seni beğendi. Antrenmanlara dedim yani gelirsen sana lisansla çıkaracak dedim. Bana şöyle bir soru sordu. İdo'cum dedi, haftada kaç idman yapıyorsunuz? E, beş idman yapıyoruz dedim. Ne? Ben hayatta dedi öyle sıkıntıya gelemem. Bir, bilemedin iki. İki idmana gelirim dedi. Ben de <laughs> sen dedim böyle takımı zor bulursun dedim. Hadi oradan dedim yürü Yalova'ya döndük geldik. Yani böyle başarılı e, sporcu kardeşlerimiz de vardı. E, yani ben ya elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım da şimdiki gençler, yetişenler ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyorum. Bana müracaat eden de yok. Yani beni al şuraya götür, buraya götür falan diyen. E, bir Halil kardeşimizi biliyorum. Halil, e, neyse soyadı aklıma gelmedi. E, Yalova Gücü'nün şeyi, kurucusu ve hocası. E, o yetenekli gördüğü öğrencilerini, başka öğrenciler de olsa onları Galatasaray'a götürüyor, Beşiktaş'a götürüyor, Fenerbahçe'ye götürüyor. Hani onlara öyle bir kapılar açıyor. İnşallah böyle günün birinde öyle Hidayet abileri gibi bir şey e, sporcu, futbolcu yetişir diye ümit ediyoruz. Evet, yani birçoğunun üzerinde emeğim vardır.
Saygılarım devam ediyor.
E, işte belki daha önce söylemişimdir. Öyle annelerin, babaların hayır dualarını da alıyorum hala. E, çok mutlular. Niye? Yani birçoğu üniversiteleri kazandılar, üniversitelerde okuyor. Birkaç tanesi futbolcu olarak hayatını devam ettiriyor ama hepsi beyefendiler, hepsi hayırlı evlatlar bana göre ve anne, anne babalarına göre. Şimdi <clears throat> tabii yani futbolcu olmak e, çok kolay değil. Çok özveri gere- gerektiriyor. Gece rüyanda futbol göreceksin. Başka şey görmeyeceksin yani. E, o bilinç altında hep futbol olacak. E, tatil, futbolcunun tatili e, topla olmalı, spor ortamında olmalı. Yani benim tatil zamanlarım Güneyköy dağlarında, ondan sonra işte Yalova'ya geldiğimde e, ne bileyim böyle Çitlenbik altı denilen bir boş alan var. Orada işte gene eski arkadaşlarımızla bir araya gelip top oynuyoruz. E, Yalova'daki e, amatör e, kulüpler, gayri federi kulüpler, e, Galatasaray'da oynuyorum ama beni işte o yaz tatilinde hani bu hafta bizden oyna, bu hafta bizden oyna falan diyor. Hepsinde hiçbirini kırmadan onlarla beraber oynuyordum. Onlar da bilmiyorum hava atıyorlardı herhalde ve hiç öyle bir havalar yaşamadım da hani Galatasaraylı Hidayet'le beraber bu hafta oynadık falan diyorlardır herhalde.
Öyle çok güzel yıllardı ya. O şimdiki ortamlar çok kötü. Yani çocukları toparlamak, onları belli bir e, spor ortamına kanalize etmek büyük uğraş gerektiriyor, fedakarlık gerektiriyor. Çünkü e, çevrelerinde e, yani çok böyle hayırlı olmayan arkadaşları olabiliyor, yaramaz arkadaşları olabiliyor. Önemli olan işte hocalar olarak, eğitimciler olarak o çocukları öyle ortamlardan e, ayırıp güzel ortamlarda eğitmek. Ondan sonra elinden tutmak, yol göstermek. Bunlar önemli diye düşünüyorum. Aynen öyle. Güç Birliği Derneği, yani benim e, diğer adreslerim Güç Birliği Derneği ve Güç Birliği Federasyonu Yalova'da.
Aynen öyle.
Benim için çok değerli e, bir ortam o ortamlar.
Buradan ulaşabilir e, Hidayet abi.
Evet, rahatlıkla, rahatlıkla. Evet, seve seve de herkese yardımcı olmaya hazırım.
Bana da ulaşabilirsiniz. Kaplan ulaşırsınız.
Ha, evet evet. Menajerim olarak Ebru, Ebru Kaplan <laughs> size yardımcı olacaktır mutlaka.
Çok teşekkür ederim Hidayet abi.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın.
Ben de, siz de aynı şekilde. Teşekkür ederim.
Ee, yok.
Estağfurullah. Tamam, yani Ebru Kaplan ne zaman davet ederse Hidayet Öztekin hazır. Onu da belirteyim.
Anlatacak.
Oo, bütün bombaları öbür haftaya saklıyorum o zaman.